Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, ben yorumcu Firuze. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Şimdiden sizlere hayırlı, bereketli bir cuma diliyorum. Cuma'nın rahmeti sizin üzerinize olsun. Allahu Teala mübarek 3 aylar hürmetine sizleri tez vakitte selamete, huzura ve feraha ve aydınlığa çıkartsın diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlerin bana gönderdiği güzel enerjilere niyet alarak ben fincanımı kapattım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten. Burada sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik videoyu sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklınızda dilediğiniz hacetiniz her neyse sizlere duru görü enerjimle olumlu ve olumsuz yönde aktaracağım. Videoyu izledikten sonra lütfen kanalımıza abone olup buradaki alma verme dengesini sağlamanız da bizler için çok önemli. Ve şimdiden yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Bakalım duru görü enerjim neler söyleyecek sizlere. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, bu artık halının altına süpürdükleriniz ve içinizde biriktirdikleriniz ve bu zamana kadar sustuklarınız her ne var ise artık burada açığa çıkartacağınız ve kimin bir eksiği, suçu, kabahati ve haksızlığı varsa yüzüne de pat pat söyleyeceksiniz. Artık burada adalet terazisi sizin elinizde ve size yanlışı dokunanlara artık eyvallahınız olmayacak. Kocaman da bir yunus balığınız çıkmış sevgili fal sahibi arkadaşım. Artık bundan sonra kimseye eyvallahınız yok. Endişeleriniz var mı? Var. Biraz kaygı kısmında çok fazla bir kaygı içerisinde olduğunuzu görüyorum. Tabii ki haklısınız. Sonuçta yılların birikimi, yıllardır aynı sorun, aynı sıkıntı ve hep bir böyle akrepler, çıyanlar ve sizi zora sokan yılanlar vardı. Şimdi artık kimseye eyvallahın olmayacağı bir dönemi başlatıyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Ama şöyle bir durum var. Bu yılanlar ve bu çıyanlar yüzünden bazı şeyleri askıya almış olduğunu da görüyorum. Bu işin olabilir, özel hayatın olabilir, kendi hayatın olabilir, taşınma olabilirdi, kararın olabilirdi, birçok şeyin olabilirdi. Birçok şeyle ilgili yapacaklarım varken de bunlar yüzünden yapamamıştın, askıya almıştın. Ve şimdi artık buradaki durum askıya aldığın ve önünü göremediğin her ne varsa bunlar senin hep içinde kapanmış ve kimseyle bir iletişimin olmamasına kadar da sebebiyet göstermişti, değil mi? Şimdi artık roller değişiyor.
Burada hesap sorma, artık burada yüzleşme zamanı başlıyor. Kim senin canını acıttıysa, kim seni üzdüyse, kim sana bu sıkıntıyı yaşattıysa, kimin yüzünden nasibin ve kısmetini ya da yapabileceklerini askıya aldıysan artık burada bir yüzleşme ve kimseye de bir eyvallahın olmayacak olduğunu görüyorum. Ve ben senin sevgili fal sahibi arkadaşım, burada toprak elementine mensup olduğunu, ayrıyeten de ateş elementinden de olabileceğini ayrıca hissediyorum. Bu yükselenin güneş burcun, ay burcunda olabilir sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, ben burada biraz dalgalanmalar görüyorum telvelerde. Şimdi sizlerin bana gönderdiği enerji arkadaşlar, bilirsiniz evren enerjidir. Tamamen bizler aynı ruhtayız ki aynı enerjileri yaşayıp ben de sizlere yansıtıyorum. Burada bir evli çift gördüm. Yani burada bir evli çift arkadaşımla enerjim tuttu. Belki de evlilik yolunda da olabilirsin ama bir evli olduğunuzu hissediyorum. Çünkü huzurlu olmadığını görüyorum. Burada bir endişen olduğunu görüyorum. Eşinden dolayı endişelisin ama eşinin çevresinden veya da onun aile tarafından ama bir şeyden endişelisin. Tamam, evlisin. <laughs> Aynı lafı tekrar söylüyorum. Yani ama bir konuda endişe olduğunu sen de hissettim. Çünkü eşinden istediğin o enerjiyi alamıyorsun. Hayır, ben evli değilim abla diyorsun. Çünkü ben kolektife bakıyorum. Kimle enerjim tuttuysa kanalımın altında bizzat yazacak. Burada o istediğin enerjiyi alamadığını görüyorum ve şu anın enerjisinde sanki sen de sevgili fal sahibi arkadaşım çok gitgellerim var. Bir karar vermen gerekiyor. Çünkü gözlemliyorsun, bakıyorsun, sen verimli bir insansın ama sanki eşinden o istediğin sevgi, muhabbet, ilgi, hani böyle biraz sana karşı daha merhametli, daha vicdanlı olsun, daha anlayışlı olsun istiyorsun. Bilmiyorum ama sanki böyle eşinden istediğin enerjiyi alamıyorsun. Yani bu birkaç zamandır enerjileriniz çatıştığını görüyorum. En önemlisi yıldızlarınız zıt düşmeye başlamış burada. Ve bu durum sende bir gitgellik enerjisi yaratmış olduğunu görüyorum. Ve bir karar mı vermen lazım? Yani bir şeylerin artık netleştirmen de gerekiyor. Ve yaşamış olduğun bu sıkıntı, bu problem her neyse gerçekten seni bir ikileme sokmuş sevgili fal sahibi arkadaşım. Biraz kafan karışmış, biraz ruhun darlanmış ve biraz da enerjini düşürmüş. Çünkü o istediğini alamayınca sen de kendini iyi hissedemiyorsun ve tamamen içe dönmüş olduğunu da ayrıca görüyorum burada. Evet, bu durumlarda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Rızkınızın ve kısmetinizin darlanmış olduğunu bir enerjide olduğunu da görüyorum. Çünkü buradaki durum asıl nedir? Şu an bu falı dinliyorsan sebebini merak ediyorsun değil mi? Buradaki durum nedir? Yani biz niye bunu yaşıyoruz? Neden zıtlaşıyoruz? Çünkü yıldızlarınız böyle zıt Yani böyle mi? <laughs> Bu kameraya alışacağız tripod kullanmaya başladığımızdan beri. Yıldızlarınız zıt. Ben yıldız düşüklüğünü her zaman dilimin döndüğünce belirtmeye çalışıyorum. O nasıl bir şey? Yüksek tansiyon ve küçük tansiyon. Değerler, dengeler şaştığı zaman burada ne olur? Elimiz kolumuz kalkmaz, halsizleşiriz değil mi? Hep bir denge vardır. Burada tansiyonumuz dengede olmalı. Küçük tansiyon dengede olmalı. Yıldızın da bir denge seviyesi vardır arkadaşlar. Seninki çok yüksektir, eşininki çok düşüktür. Birbirinize lafınız, sözünüz burada yanlış anlaşılıp tartışma, zıtlaşma, birbirinizi farklı suriyette görmeye kadar da sebebiyet olabiliyor. Ve burada yıldızlarınız düşük. Yıldız düşüklüğü için ne yapacağız arkadaşlar? Nazar ayetlerini bol bol okuyun. Esma-ül Hüsnalar çekin. Burada ebced hesabıyla kendi isminizin değerlerini de hesaplayaraktan, ki zaten teknoloji o kadar çok hızlı ki bunu Google'dan da yapabilirsiniz. Mesela Esma ya da Erhan ya da Ahmet'in ya da Hüseyin'in ya da Mahmut'un ismi ve ebced hesabı dediğinizde zaten bu çıkıyor ve çıkan isminizle burada Esma hangisi size iyi geliyorsa onunla burada topluyorsunuz ve onu gün boyu çekiyorsunuz. Yani gün boyu derken bir ay 41 gün muhakkak çekiyorsunuz ama pes etmeden. Yıldızınızı besleyin biraz arkadaşlar. Yıldızınız yüksek olduğunda zaten her şey tıkır tıkır yolunda gider. Ve burada zaten yıldız düşüklüğü, birbirinize zıt geldiğiniz noktaların enerjisini belirttim. Ama ayrıyeten de şöyle bir enerjiyle enerjimde tutuyor. Şimdi kötü enerjiler bulduğunu ve bunları bozdurduğunu da görüyorum. Ve bu yaklaşık sevgili arkadaşım 4 hafta, 4 gün, 4 ay olabilir. Bozdurmaya başlamışsın ve bunun üzerinde halen daha kırıntıları kalmış ama bu zamanla da şifalanacak okumalarından. Ve burada bir kısmetle, rızıkla ilgili bir darlanmışlık enerjisi görüyorum. Ve buradaki enerji de zaten nazarın alametinden ters gitmiş ve önünüze fazlasıyla sıkıntılar gelmiş olduğunu görüyorum. Eşinize karşı sanki hisler bitti mi bitmedi mi, devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi, bir kafa karışıklığı bu birkaç zamandır sende mevcut olduğunu görüyorum. Belki de bir boşanma aşamasına kadar geldiniz. Bitecek mi bitmeyeceğiz mi, toparlanacağız mı toparlanmayacağız mı? Ama bu kadar kalem tamamen senin elinde. Bu kararı sen vereceksin. Çünkü burada boşanma aşamasında değilseniz bu aile birliği düzelecek. Ama boşanma aşamasındaysanız bu mahkemeniz ertelenecek olduğunu da ayrıca sizlere söyleyebilirim. Ve buradaki durum fazlasıyla verimli olan siz ama bu aralar fazlasıyla da sıkılan, darlanan gözyaşı sizin üzerinizde olduğunu görüyorum. Ama eşinizin de kitaplar, hesaplar, kitaplar, ödemeler, gelir gider ve hem kendi hanesi ve hem de farklı bir hanenin de sorumluluğu üzerinde. Belki bu anne, belki abisi, belki de farklı bilmiyorum ama bir haneye daha ekstra bir baktığını da görüyorum burada. Ama bir bayan enerjisi değil, bir aile enerjisinin yükünü de almış olduğunu ve o yük ona çok ağır gelmiş olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım.
Evet, bazen böyle bir gözünüze perde iniyor. Onu itici ve farklı surette görüyorsunuz dedim ya. O da negatif enerjinin etkisiydi üzerinizde. Çünkü eşler arası bir soğuk, böyle bir rüzgar esiyor. Neden? Eşler arası soğukluk yapılmış. Bazen itici ve farklı surette görüyorsunuz ve huzursuzluk var. Bu da bunların alameti diye sizlere duru görü enerjimle bahsettim. Evet, hep olumsuzluklar, hep olumsuzluklar üzerime üzerime geliyor ve katlana katlana fazlasıyla artmaya başladı diyorsun. Ve bu son belki de 11 gündür nefes alamıyorsun ya da saat 11'den beri nefes alamıyorsun. O kadar darlanmış, o kadar sınanmışsın ki sevgili arkadaşım, kendinle de sınanıyorsun ve şu an ciddi bir yol ayrımında olduğunu görüyorum. Nasıl şöyle göstereyim. <laughs> Görüyorum yani. Görüyorum resmen. Bir yol ayrımındasın. Bir haber bekliyorsun. Bu haberin baş harfi E ve son Z de I harfi de ayrıyetten de haberin içerisinde bu kişiden beyaz tenlerde ama buğday tenlerde bu kişiden bir haber gelecek ve sana bir esinti, böyle bir rahatlama, bir ferahlık gelecek. Bu haber sonrası biraz kafan rahatlamış olacak. Çünkü bu iş haberi olabilir, belki bir görüş haberi olabilir, bir beklediğin haber. Ama bu haber sana burada sevgili arkadaşım saat belki 8 olabilir, belki de 18.30 olabilir, belki 8 gün olabilir, ayın 8'i, 18'i, 28'i olabilir. Ama bu 8 vade içerisinde, ay değil, yıl değil, 8'li vadelere bir bakın diyorum. Bu haber geliyor. Şimdi biz her ikisini de şöyle bir destekleyelim. Ay ya Rabbi, hasbinallahu ve ni'mel vekil diyoruz. Rabbimiz bizim vekilimiz değil mi arkadaşlar? Gözlerim çöküyor, gözlerime ağrı çöktü. Bir ağırlık enerjisi var. Hatta şöyle göstereyim, gösteremiyorum. Çünkü tam oraya göz gibi oluştu. Göz gibi yuvarlak böyle. O gözler de soğusun inşallah. Evet, hanenin içerisinde böyle 29 vadedir. Yani 29 vade öncesi, yani 29 gün olabilir. Burada 29 hafta olabilir. Bir hesaplayın ama bir 29 vadenin enerjisi yansıdı. Ve böyle bir işle ilgili adım atıyorsun, olmuyor. Gönül ilişkisine adım atıyorsun, olmuyor. Tam böyle bir şeye heves ediyorsun, tam alacaksın, yapacaksın, tam görüşeceksin, yine olmuyor. Böyle bir olmuyor, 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 bir umutsuzluk, bir mutsuzluk enerjisi hane içerisinde mevcut. Şu an bu enerji yansıdı. Ve o kadar çok adımlar atmışsın ki birçok kısmetlerde karşına çıkmış ve hep hayal kırıklıklarına uğramış olduğunun Enerjisini alıyorum. Kısmetinde olan biri var ama. Bekarsan sevgili arkadaşım. Evlenmiş ayrılmış da olabiliriz. Ama kısmetinde biri var. Ve bu kısmetinde biri var. Ve bu kişi hayırlı bir enerjinin ve hayırlı bir insan olduğunun enerjisini alıyorum. Ve bu kişiyle ilgili inşallah burada toplu bir kalabalık bir davete katılıyorsun. En geç burada bir sevgili arkadaşım 12 gün olabilir ya da ayın 12'si olabilir. Toplu böyle davetli, böyle eğlenceli bir ortama katılacaksın. Ve oraya, yani orada bir karşılaşma var. Ama bu kişi uzaktan gelecek bu davete. Uzaktan gelen bir kişi. Ve sizin burada bir tanışmanız ve burada bir enerjileriniz birbirinize çok yakın çıkıyor. Kalabalık bir ortamda ama bu kişi de bu davete uzaktan gelecek olduğunu görüyorum. Ve bu kişiyle aynı enerjide ve tabii ki aracı olacak arkadaşlarınız da var ya da aile büyükleriniz de var. Ve bu kişi uzaktan geldiği için de senin nasip ve kısmetin uzak enerji gözüküyor. Evlilik kapın uzakta. Yani gurbete gidiyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü hayırlı müjdeli kapılarım var. Hayırlı müjdeli gelişmelerim var. Ve aslında haberler var. Bu kişide bir B harfi, bu kişide N harfi, bu kişide özellikle sevgili arkadaşım H harfi de var. Çok enteresan. Bir sürü harfler çıkmış. Çıktığı zaman veriyorum zaten. Ve bu kişi sen evet uzak yerden geliyor ve uzak yerde bir aynı ortamda bulunacaksınız. Burada evet senin şans seviyen çok yüksek. Ve burada gerçekten sen gurbete gidiyorsun. Hayırlı, müjdeli bir gelişme yaşanacak bu kalabalık ortamda. Sen sadece şansına güven. Sadece kendine güven. Bu enerji sana çok iyi gelecek. Bu enerji benzer enerji. Sen ne yaşadıysan, hayatında neyle sınandıysan seni şaşırtacak. Sen anlattıkça o da anlatacak ve çok benzer yanlarınızın olduğunu göreceksiniz. Ve birbirinize aslında çok da iyi geleceksiniz. Allah kem gözlerden korusun, değil mi? Rabbim bozmaz, kulları bozar. Kulların gözlerinden, nefislerinden korusun. Bu güzel bir enerji. Yani yalnız olan, ayrılmış olan güzel arkadaşıma güzel enerjiler geliyor. Şans seviyen çok yüksek. Ve inşallah uzak kapıların da açık ve bu uzak kapıda da güzel bir gelişmem var. Müjdeler olsun inşallah. Sadece burada şansına güven ve şans yıldızına da güven diyorum. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız, aklımdaki kişi, şimdi aklımızdaki kişiyi bana dün biri sormuş abla, aklımızdaki kişi eşimiz değilse, sevgilimiz değilse kardeşimiz. Zaten biz aklımızdaki kişi diyoruz. Yani her falda bazen kendimi şöyle affedin lütfen, papağan gibi hissediyorum. Hani aklımızdaki kişi anne olabilir, aklımızdaki kişi baba olabilir, aklımızdaki kişi erkek kardeşimiz olabilir. Aklımızdaki kişiye niyet aldık dediğimiz zaman zaten anlaşılması lazım. Papağan ilan ettiler beni. Bir de böyle bir durum var.
Ama söyleyelim, sonuçta yeni katılanlar var, yeni gelenler var. Bilmemek ayıp değil ki, öğrenmemek ayıp. İşte bunu da buradan söyleyince bana kızıyorlar. Ama neyse. Bunu da ayrıca belirteyim. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız, aklınızdaki kişiyle şu an bir arama engeliniz var, yol engeliniz var, aile engeliniz var, iletişim engeliniz var. Anlaşamıyorsanız birçok konuyla ilgili engeliniz var sevgili arkadaşım. Şimdi bu kişi tamamen anlık enerjisi yansımış. Şimdi ben gaybtan haber vermiyorum. Tövbe haşa. Şirk de koşmuyorum. Nasıl tarot kartlar anlık enerji okuması yapılıyor? Biz de anlık enerji, duru görü enerjimle okuma yapıyorum. Aklınızdaki kişinin şu an bakıyorum size bir yanlışı olmuş, sizi bir konuyla ilgili hırpalamış, kalbinizi kırmış, sizinle ters düşmüş. İyiyken bir anda ters düşmüşsünüz. Ve şu an bakıyorum size karşı sevgisi var, size karşı ilgisi de var. Size karşı şu an bakıyorum içi gidiyor. O kadar çok içi gidiyor ki adım attı atacak. Ve o kadar da çok sizi dışarıda koruyan, kollayan ama bir araya geldiğinizde de birbirinizle didişen bir enerjisiniz. Ama çok da güzel anlaşan bir enerjiymişsiniz. Şimdi bu kişinin size karşı sevgisi var. Değer veriyor mu? Kesinlikle veriyor ama size geldiği zaman bazen böyle zıt, bazen böyle tavırlı, agresif bazı noktalarda anlaşamıyorsunuz, uyuşamıyorsunuz. Çünkü neden? Senin yıldızın ona göre çok daha yüksek. Sen daha çok kıpır kıpırsın. Sen daha çok konuşmayı seviyorsun. Sen daha çok böyle yaşamayı, eğlenmeyi, böyle daha çok göstermeyi seviyorsun. O biraz ağırdan alıyor. Daha çok böyle ketum, daha çok böyle içe dönük bir kişiliği. Yani gitgelli böyle değişken bir ruh hali var diyelim. Ve bu kişi sıkıntılar içerisinde olduğunu görüyorum. Şimdi sizinle olmak istiyor. Sizinle bir araya gelmek tekrar istiyor. Ve bir adım atmak tekrardan istiyor. İstek enerjisi çok yüksek. Ama sıkıntılarım var diyor. Elle tutulur, gözle görülür şekilde tamamen bazı şeyleri ben yaptım. Bunu kendi iç dünyasında kabul ediyor bu aklımızdaki kişi. Ama diyor burada çevremle ilgili diyor. Ve benim diyor burada diyor tamamen çözmem gerekenlerle ilgili diyor. Birçok konuda sıkıntılarım da var diyor. Ve buradaki sıkıntı diyor zaten diyor daha öncesi biz denedik, konuşmayı denedik, bir araya gelmeyi denedik ama biz konuşamıyoruz, uzlaşamıyoruz, direkt çatışıyoruz diyor. Ve şimdi de diyor ki aslında diyor bu ara vermemiz, birbirimizin sesini duymamamız ve şu an birbirimizi görmememiz ya da sessiz kalmamız diyor bana diyor daha çok iyi geldi. Şimdi bunu özetleyerek anlatalım. Bana daha diyor çok iyi geldi. Ve şu anın enerjisinde engeller var ve somut ve net olması gerekiyor. Sizin istediğiniz bu. Somut, somut ve net olması gerekiyor. Çünkü bunun kafası karışık, kafası bildiğin hemen karışabilen bir enerji.
Ve geleceğe dair planlarınız, geleceğe dair hayallerinizin olduğu ve bu kişi hep ikilemde kalan ve karmaşaları kendi yaratan, aslında çevresinden de dolayı net bir cevap vermeyen bir enerjiymiş. Buradaki engel kalkacak mı? Kalkacak. Engeli kaldırırsam, bir adım atarsam bana tepkisi ne olacak? Aslında sizinle ilgili o da bunları merak ediyor. Ve bu ikilemden bir şekilde çıkacak. Aslında siz yokken bu kişi kendisi de birçok zararlar, birçok kayıplar yaşamış. Maddi kayıp ya da ailesinden bir şeyler kayıplarını yaşamış olduğunu da görüyorum. Ve bu ilişki bitmemiş, duraksama yaşadığını ve evrensel destekle tekrardan sizlerin bir araya geleceği ve bir arada olduğunuzda da yani ilk önce bir kavga, bir hararetli, böyle bir tartışmalı, bir konuşmalı, kendinizi de çok anlatacağınız bir iletişiminiz olacak. Ama sonrası gerçekten sizlerin aranızdaki o soğuk, o sert enerjiler yumuşayacak olduğunu görüyorum. Ama burada aklınızdaki kişinin çevresinde üçüncü şahıs enerjisi var ise, bununla iş yapıyorsa, bununla ilgili planları var ise bu kişi bir kurnazlık enerjisiyle aklınızdaki kişiyi bir tongaya düşürecek. Ama burada yine diyorum, bu aklınızdaki kişi bir haksızlık, bir sıkıntı, maddi ve manevi yönden de zarara uğrayacak. Aslında umursamayan, bana bir şey olmaz diyen, böyle bir sinirli, böyle bir egolu ve agresif bir insan, bu üçüncü şahısla ilgili ciddi bir travması olacak olduğunu da görüyorum. Bunlar acaba bir iş yapacaklar, tekrardan bir şeyler bitirecekler ya da bir işin hani nasıl diyeyim aralarında bir bağlantı var. Onu bitirecekler ama bir tonga, bir kurnazlık enerjisi üçüncü şahıs enerjisinde var. Buradaki durum, şimdi ben çok konuşursam video 25'e çıkacak. Yine linçleyecekler. 20. dakikada tadında bırakalım ama bu üçüncü kişi bir kurnazlık, bir çıyanlık yapacak. Ama buradaki durumda aklınızdaki kişi zarara ve ziyana uğrayacak. Çünkü neden? Arada bir para bağlantısı var, bir menfaat bağlantısı var. Tabi bu zarara da uğraması gerekiyor ki sizin dediğinize gelsin. Bence bunu yaşaması gerekiyor. İzin verin yaşasın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yarın cuma. Kurşun dökmek için vaktim olursa kurşun dökeceğim. Allah nasip ederse kurşun dökemezsem yine fal bakacağım. Hayır, bir önceki videoları da izleyebilirsiniz. Zamansız zamana kurşun videoları. Niyet alın arkadaşlar. Ben Osman'dan olma, Hayriye'den doğma, misal, Firuze, üzerimde nazar, sihir, büyü, kötü enerji, her ne var ise iptal sihir olsun. Kurşunla gözler, sihirler çürüsün deyin. Niyet alın. Bunu da sormuşsunuz. Ayrıca belirteyim. Sizleri çok öpüyorum. Keyifli, bereketli akşamlar.